Merhaba değerli yatırımcılar. Bugün Bileşim'in halka arz talep toplama son günü. Biliyorsunuz ki Borsa İstanbul'da çok güzel yenilenebilir hisse senetleri var. Alfaz, Astor, Europower, CV, aklıma gelenler. Depolamada Kontrolmatik, Yeo Teknoloji, pardon depolamada Yeo Teknoloji, Enerji'de. Bunlar çok iyi işler yapıyorlar. Halihazırda Naten, Taten, bunlar da doğalgazla veya son Alioğlu'nun Taten'i vardı. Hatırlıyorsunuz. Şimdi bu CV bileşimin hem inşaat hem mekanik ve hem de enerjide şirketleri var. Enerji şirketi bugün toplaması bileşimin son günü. Şimdi size ufak bir taktik vereyim. Bugün Seranit, Granit, Seramiğin talep şeyleri belli oldu. Lotlar belli oldu. Toplam 153 bin katılım oldu. Biraz az bir katılım. En az katılımlardan bir tanesi. Siz de şey yapabilirsiniz. Bunu taktik yapıp bireysele bu lotu bölüp eğer başvuru yapmak istiyorsanız, risk almak istiyorsanız bu şekilde yüksek bir başvuru yapabilirsiniz. Tabii bunlar bir yatırım tavsiyesi içermiyor. Bunlar tamamen kendi çalışmalarımız, kendi perspektifimiz, sizinle paylaşmak istiyoruz. Tabii bizi takip etmeyi, beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Bol kazançlar.